Kimler kitap okumaktan sıkılır? Kimler kitap okuyamaz? Duygusal yaraları olanlar, içinde duygusal boşluk yaşayanlar, duygusal olarak zarara uğramış kişiler kendiyle baş başa kalamazlar. Okumak da kişinin kendisiyle sessizce baş başa kalması demektir. Kişi kendisiyle baş başa kaldığında içerideki o yaralar bir bir depreşmeye başlar. Bu ise daralma, boğulma, sıkılma şeklinde ortaya çıkar. Kişi sıkıldım ya, daraldım ya, kitabı bir kenara bırakır. Kalkar gider. Zanneder ki onu sıkan şey kitaptır. Oysa ki kitap değil, kendi içindeki yaralarıdır. İşte kendisi ile yüzleşemeyen, kendi travmalarını onarmayan kişi ile kendisiyle baş başa kalamaz. Dolayısıyla kitap okuyamazlar ama eline telefon verin saatlerce bırakamazlar. Çünkü telefon onun kendisiyle baş başa kalmasına engel olur. Tablet, telefon, bu tür şeyler kişinin kendisinden uzaklaşmasına sebep olduğu için kendisini iyi hissettirir. Oysa bu tam bir yanılsamadır. Kısa süreliğine bir çözümdür.